Herkese uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba. Bugün elimizde orijinal yayınlarından çok güzel bir ikinci dereceden denklem sorusu var. İsterseniz vakit kaybetmeden sorumuza bakalım. A on birden büyük bir gerçel sayı olmak üzere altı x kare eksi beş a x artı on bir a eşittir sıfır denkleminin kökleri P ve Q ise P'nin Q türünden eşiti nedir? Arkadaşlar kökler arasında bağlantı kurmamızı istediğinde soru bizim aklımıza gelecek ilk yöntem kökler çarpımı ve kökler toplamından arada bir ilişki bulmak. Zaten bu ilişkiyi bulabiliyorsak ve varsa şayet bu iki kök arasında bir bağıntı olduğunu söyleyebiliriz. Zaten bizden de onu istemiş. Arkadaşlar kökler toplamı bir ikinci dereceden denklemin kökler toplamı eksi b bölü a formülüyle bulunuyordu hatırlarsanız. Bu denklemin eksi b bölü a'sı görülebileceği üzere beş bölü altı a olacak. Demek ki P artı Q'muz beş bölü altı a. Peki bir de kökler çarpımına bakalım. Kökler çarpımında c bölü a idi. Yani sabit bölü baş katsayı idi. O da on bir bölü altı a gelmiş oldu. Bu da eşittir P Q arkadaşlar. Peki burada dikkat etmemiz gereken şöyle bir özellik var arkadaşlar. Dikkat edin, beş bölü altı a ve on bir bölü altı a arasında oldukça yakın bir akrabalık var. Nedir? on bir bölü altı a'nın beş bölü altı a'nın on bir bölü beş katı olması. Aslında buradan şu sonucu çıkarabiliriz. P artı Q sayısını on bir bölü beş ile çarptığımızda bize P çarpı Q'yu vermeli. Buradan P'yi yalnız bırakmak istiyoruz. Arkadaşlar P'yi yalnız bırakmak için şöyle yapalım. Burası on bir bölü beş P artı on bir bölü beş Q. Doğru mu? Eşittir P Q. Bu on bir bölü beş P'yi karşıya atalım. Burası kalsın. on bir bölü beş Q eşittir P parantezinde Q eksi on bir bölü beş olmuş oldu. Tek yapmam gereken şey burayı bölüm olarak karşıya atmak. Yani P eşittir on bir bölü beş Q bölü Q eksi on bir bölü beş. Burayı da beş ile çarparsak payı ve paydayı on bir Q bölü beş Q eksi on bir bulmuş olacağız. O da D şıkkında var. Gördüğünüz gibi kökler toplamı ve kökler çarpımı ile kökler arasındaki bağıntıyı kolay bir şekilde bulduk. Tabi sorudaki sayılar ne yazık ki çok güzel verilmemiş. O yüzden çok sade bir şey çıkmadı ama burada önemli olan bu değil. Önemli olan bu bağıntıyı yakalayabilmiş olmamızdı. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.